Kuryelik artık zorlaşıyor. Şimdi bahsedeceğim konu X firmasındaki kuryelerin protestosu. Arkadaşlar bak şimdi bir kesim var bu protestoyu haklı buluyor. Bir kesim var bu protestoyu haksız buluyor. Bana sorarsan hangi taraftasın diye, ben protestoyu haklı bulan taraftayım. Neden? Bu adamlar karda, kışta, yağmurda, çamurda çalışan adamlar. Para almaya ya da para vermeye gelince çocuğa harçlık verilmiş gibi para veriyorlar. Yaz dönemi olduğu zaman mevsimlik işçi olan kurye kesimi işe başlıyor. Bu sefer günlük paket sayısı düşüyor. Kışın da hava soğuyor. Kar yağıyor, yağmur yağıyor, paket iptal etmek zorunda kalıyorlar. Sistemi kapatmak zorunda kalıyorlar. Kârı kediye yüklüyorlar açıkçası. O yüzden kurye arkadaşlarımın yaptığı bu protestoyu ben destekliyorum. Bıçaklanan biz, darp edilen biz, kazaya kurban edilen biz. Ama protestoya geldiği zaman da kuryeler haksız değiliz kardeşim. Biz yaptığımız işin, daha doğrusu emeğimizin karşılığını istiyoruz. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Şu bantlarda bir değiştireyim, bu nedir ya? Kuryeliği bırakmıştım. Geri başladım. Askerden döndüm. Kuryeliğe geri başladım falan filan. Yeniden YouTube'dayız. Abone olun, like atın ve bana destek olun arkadaşlar. Gelelim diğer bir konumuza. Kuryelik artık zorlaşıyor. Önce P1 belgesi, daha sonra ekipman sıkıntıları, kuryelik zorlaşıyor. Önce çanta işletme, daha sonra ekipman, daha sonra vergiler, daha sonra P1 belgesi ve şimdi de başımızın belası olan SRC kuryelik belgesi çıktı. Mayıs ayından itibaren yürürlüğe girecekmiş. Kuryelik yapacak arkadaşlara tavsiyem yapmayın. Zaten eskisi kadar bir para vermiyorlar. Eskisi kadar rahat değilsin. Motor alıyorsun, çanta işletiyorsun, ekipman alıyorsun, P1 belgesi alıyorsun ki bir dünya para. Şimdi de başımıza SRC çıktı. O yüzden artık kuryelik yapmak zorlaşıyor. Şimdi gelelim P1 belgesiyle bu SRC denilen şey ne? P1 belgesi normal bir taşıma belgesinin kuryeler için özelleştirilmiş hale getirilmiş versiyonu. SRC belgesini zaten 24 yaşındakiler altındakiler alamıyor. Bunun için de SRC kuryelik çıkaracaklarmış. Büyük ihtimal 18 yaşını dolduran herkes SRC kuryelik belgesini alabilecek. P1 belgesi alın dediler. Tamam dedik. Yani daha sonra SRC dediler. Ona da tamam dedik. Zaten biz Bağkur yatırıyoruz. Yani kendi vergi sistemimiz var. Zaten vergiye zaten denilecek bir şey yok. Bu SRC belgesini aldıktan sonra büyük ihtimal diyecek ki bu SRC belgesini aldıktan sonra büyük ihtimal diyecekler ki bu kuryelerin hepsi kendine bir taşıma firması açsın. Yani geçen seneki duruma bakarak bu seneki durum farklı.
Neredeyse aldığımız paranın yarısından fazlası giderlerimize gidiyor. Kalan bize kalıyor. Bir de ekipmanlar var bak. İçişleri Bakanımız zorunlu şartlar getiriyoruz dedi. O zaman sevindim. Dedim ki garanti dedim yarım kask yasaklayacak. İşte dizlik, korumalı mont, bunlar yoksa dirseklikler falan dedim. Kesin garanti bunlar getirecek. Çıkıp dediler ki koruyucu gözlük ve koruyucu eldiven. Aslında onları yapmak yerine yarım kaskı yasaklasalardı, eldiveni zorunlu hale getirdiler ki çok güzel oldu. Full face dediğimiz yani tam kask, tam kapalı kask modelini zorunlu getirselerdi daha güzel olurdu. Neden? Şimdi yarım kasklarda kafanın üzerine düştün diyor ki travma geçirmezsin. Bir şey söyleyeceğim. Kafanın kapalı olduğu kısma değil de çene bölgenden darbe aldığın zaman ne olacak? Yani bir düşündüğümüz zaman yarım kask benim için bisikletlerde bile takılmayacak bir şey. Şeyler var, at kasklar falan takılıyor. Jokey kasklar var ya, onlardan falan takıyorlar ya. Diyorum at mı sürüyorum, bisiklet mi sürüyorum, motosiklet lan bu diyorum. Dediğim gibi ama ekipman da bizleri zorlayan bir konu. Çünkü İçişleri Bakanımız koruyucu eldivenleri, koruyucu gözlükleri zorunlu hale getirdiğinden beri bu eldivenlerde çok büyük bir fiyat artışı olmaya başladı. Resmen kara borsa ürünü oldu. 1000 liralık eldiven 5000 lira, 5000 liralık eldiven 10.000 lira oldu. Bunların önüne geçilmesini istiyoruz biz kuryeler olarak. Çünkü zaten aldığımız belirli bir maaş. Bir eldivene de gidip 10.000 lira, 15.000 lira verebilecek durumumuz yok. Biz eldivene 15.000 lira verdiğimiz zaman bir aylık karımızı sadece eldivene yüklemiş oluyoruz. Yanı sıra taktığım bir konu daha var. Bu 50 cc'lik motosikletler ya. Sigortaları yok. MTV'leri var sadece sanırım. Ya bu da bizi zorlayan konulardan biri. Şimdi 50 cc'lik motorla kuryelik yapan çok kişi var. Kaza yaptığı zaman sigorta yok. Yani bana bile vurabilir. O zaman kim karşılayacak benim masrafımı? Bir de bu B sınıfı ehliyetine 125 cc verdiler. A1 yani. Şimdi diyorlar ki A2 sınıfı ehliyet de verelim B1 belgesi alanlara. Hani B1 sürücü belgesini A2 de verelim yani 250 cc'ye kadar verelim diyorlar. Saçmalık ya, adam motosiklet sürmeyi bilmiyor. Ne yapacak 250'lik motor? Yani dememiz o ki kuryelik veya motosiklet sürmek gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Buradan diyeceğim tek bir şey var. Kuryelik yapmak isteyen arkadaşlar yapmayın. Kendinizi yakmayın. Gidin sanayide çalışın.